Merhaba sevgili canlar, nasılsınız? <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Şimdi bugün dün itibariyle birazcık ruhun bu planda seçtiği yollar, ışık rehberleri ve gölge rehberleri ile ilgili bir farkındalık serisi hazırladım. Galaktik bağlantılarımızla ilgili seriye henüz başlamadım ama şu anda mesela dünya üzerindeki kozmik tohumların gölge dönüştüren ve ışığı yükselten olarak iki farklı parametrede bizim hayatımızdaki kendi deneyimlerimizi, sürecimizi anlamamız için bazı detayları biliyor olmamız gerekiyor. Ben de bu konularla ilgili video serisi hazırlıyorum. Kayıtlarının iki tanesini bitirdim. Şu anda üçüncüsünü çekmeye başlayacağım birazdan. Ama öncesinde size bir selam vermek istedim. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Bu arada bu pazar günü çok güzel bir eğitim hazırladım. Mutlaka kaydınızı yaptırın arkadaşlar. Çok detaylı, çok içeriği çok dolu. Parapsikolojik yeteneklerimizin bütün doğasını anlayıp çözümleyebileceğimiz, yeteneklerimizi nasıl geliştireceğimizi öğreten bir eğitim oldu. Çünkü bir şeyleri tanımlamakta zorlanıyoruz ya. Yaşarken fark etmiyoruz bazen. Bir şeyler yaşıyoruz, bir bilgiler geliyor, sezgi, görü. Mesela bir his geldi, bir deneyim geldi ya, ama o kadar çok çeşit sezgisel yetenek var ki bunları doğru tanımlamak önemli. Nasıl geliştireceğimizi bilmek de ayrıca önemli. O yüzden bu eğitim biraz gerek. Duru görü diyoruz mesela. Görü, bir gelen görüyü, hissi, vizyonu, projeksiyonu birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Sezgisel kanalla bir sahnenin gelmesi, yani vizyon gelmesi ile bir sezgi kanalına bağlandığınız zaman, sezgiye açtığınız zaman kalbinizden bir görü geldiğinde aradaki fark nasıl bir şey? Bunu nasıl anlayacaksın, nasıl kapatacaksın, nasıl açacaksın? Bunlar önemli konular. Bu konularla ilgili bir eğitim bu pazar. Kayıt için bir önceki videoda var. Lütfen dahil olun. Pazar günü beraberiz. Yayını kaydedeceğim. Şimdi ben diğer kaydı çekiyorum. Yükledikten sonra sizlerle paylaşacağım. Bu arada yeni yıl öncesi dreamPro için çok güzel atölyeler hazırlıyorum. Henüz içeri giriş yapmadıysanız lütfen giriş yapın. Efsane atölyeler geliyor. Muhteşem bir manifest atölyesi hazırlıyorum. Yeni yıla gelmeden önce hayatınızda değiştirmek istediğiniz şeyler, dönüştürmek istediğiniz yeni yaşınızda, yeni yılda hayatınızda yeniden oluşturmak istediğiniz şeylerle ilgili muhteşem çalışan manifestler hazırlıyorum.
Uygulamayı indirin. Beraber bunların içerisinde hayatımızı yeniden programladığımız programları açalım. Nasıl fikir arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Bu kaydı kaydedeceğim. Lütfen yorumlarda, etkileşimlerde bulunalım. Ayrıca kaydet ve beğen yapmayı unutmuyoruz. YouTube'a da yükleyeceğim. Kanalı da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Katılım için bana yazabilirsiniz. Bir de iletişim numarası paylaşacağım. Lütfen bunu paylaştığım zaman aşağıya yorum yazın. Ben oraya iletişim numarasını paylaşacağım. Oradan da programa kayıtlarınızı yaptırın. dreamPro uygulamasını da linkini ekleyeceğim. Ama ana sayfamızda var sevgili dostlar. Evet, mucizelerin hayatımızda çoğaldığı bir döngüyü açıyoruz. Hazır mısınız? Zor zamanlar olacak önümüzdeki günlerde. Bunun farkında olalım. Bu zor zamanlar olmayacak demek değil. Farkındalıkla bu zor zamanlarımızı güzel bir şekilde, dengeli bir şekilde atlatmanın tekniklerini öğreneceğiz ve bunların üzerinde kontrol geliştireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Pazar günü eğitimde buluşmak üzere. Dream Pro'yu indirin lütfen. Yeni yıl programlarını ilk sen uygula. Yüklediğim zaman zaten buradan duyurusunu yapacağım. Görüşmek üzere. Şimdi ben kayıtları çekeceğim. Onları da paylaştığım zaman yine sayfamızda paylaşıyor olacağım. Görüşürüz. Akşam tekrar fırsatım olursa bir yayın daha çekeceğim. Bu sefer biraz daha uzun olacak tabii.